Sevgili aslanlar, Boğa burcundaki bu yeni ay doğum haritanızın 10. evinde gerçekleşiyor. Bu ev kariyeriniz, toplum önündeki duruşunuz, mesleki hedefleriniz ve aslında hayatta nasıl hatırlanmak istediğiniz, yani bu mesleki mirasınızla da ilgili bir ev alanı. Şimdi zaten Güneş tarafından yönetilen bir burç olarak yeni aylar elbette ki sizin için çok önemli. Çünkü bu dönem kişisel anlamda bir tür böyle sıfırlanma, bir tür bir yeniden doğuş etkisi taşıyor sizler için. Güneşin bu evdeki yeni ayla tabii ki birleşmesi, iş yaşamınızla ilgili yeni kararlar alma, hedef belirleme ve bu hedeflere ulaşmak için aslında adım atma zamanının geldiğini gösteriyor. Ve şu andaki gökyüzü size hayatınızın yönünü nereye çevirmek istiyorum sorusunu sorduracak zaten. Kariyerimde ne inşa ediyorum gibi soruları sorduruyor olacak. Ancak bu yeni ay sadece yeni bir başlangıç değil tabii. Aynı zamanda biraz zorlayıcı bir meydan okumada. Neden derseniz, çünkü bu yeni ay sırasında Mars sizin yükselen burcunuzda zaten ve Plüto ile tam bir karşıt evinizde de Plüto ile bir karşıtlık, gergin bir açı kuruyor. Bu durum hem sizin kişisel duruşunuzu hem de diğer insanlarla aslında kurduğunuz ilişkileri dönüştürmek zorunda kalabileceğinizin göstergesi. Güneş ve Ay'ın tabii ki 10. evde birleşiyor olması size çok yüksek bir motivasyon, çok büyük bir hırs veriyor olabilir. Yeni projelere belki başlamak istiyorum, artık sahneye çıkma zamanım geldi diye hissedebilirsiniz. Daha çok böyle görünmek, başarıyı yakalamak, bir adım daha öne çıkmak evet istiyorsunuz. Ama Mars'ın da bu sizi yükseleninize bu kadar yakın olması sizi zaten birazcık daha hareketli ve daha enerjik de kılıyor. Böyle hedef odaklısınız, kendinizi ispat etmek istiyorsunuz. Plüton'un tabii karşıt açısı bazı dışsal engellerle karşılaşabileceğinizi ki özellikle de ilişkiler, ortaklıklar, hatta böyle halka açık alanlarda bir figürle yaşanabilecek bir gerilim de karşılaşabileceğinizi gösteriyor. Yani biri ya da birileri sizi tahtınızdan böyle indirmeye çalışıyor diyebilirim. Yani veya böyle hissediyor olabilirsiniz. Bu bir danışmanınız da olabilir, bu bir müşteriniz de olabilir, partneriniz olabilir ya da sizinle aynı alanda rekabet eden biri olabilir. Bu gibi durumları da böyle yapmanız gereken şey tartışmaların içine çekilmek değil, aslında hedeflerinizde odaklanmak olmalı. Çünkü bu enerji sizi provoke etmek isteyen kişiler tarafından yönlendirilebilir tabii ki. Ve siz o tartışmanın içine düştüğünüzde asıl meselenizi, yani kariyer hedeflerinizi ikinci plana atabilirsiniz. Ve bu yeni ayda gökyüzünde diğer önemli bir birleşim daha var ki bu da Venüs ile Satürn'ün kavuşumu. İşte bu kavuşum size boş işler için zaman kaybetme diyor olacak. Kariyerinize, finansal güvenliğinize ve uzun vadeli yatırımlarınıza lütfen odaklanın. Şu anda aşk, ilişkiler ya da insanlar tarafından böyle onaylanmak için çaba göstermek yerine kendi böyle iş disiplininizi ve planlı çalışmanız sizi başarıya getirecek yoldur.
Emek verdiğiniz her şey zamanla karşılık bulacak. Her zaman kendi değerinizi hatırlamalısınız sevgili aslanlar. Bir şey eksik diye düşündüğünüzde onu nasıl tamamlayabilirim sorusunu hep kendinize sormalısınız. Bu dönemde Mars ve Plüton'un bu sert etkileşimi nedeniyle bazı ilişkilerde kopuşlar yaşanabilir Aslan Burcu için. Bazı aslan yükselenler için bu bir partnerle yaşanan ayrılığı veya iş ortaklıklarında bitişlerin veya profesyonel çevrede yaşanan uzaklaşmaları da ifade edebilir. Fakat bu kopuşlar sizi zayıflatmak için değil, gücünüzü kendi içinizde aslında bulmanızı sağlamak için gerçekleşiyor. Özetle şöyle bir toparlamam gerekirse işte bu yeni ay size kariyerinizde güçlü bir sıçrama şansı evet veriyor. Ama bu sıçrama bazı eski bağları koparmayı, böyle bazı insanlardan da uzaklaşmayı gerektirebilir. Başarıya ulaşmak için içsel gücünüzü yeniden tanımlamanız gerekiyor. Kendi değerinizi başka insanlarla değil aslında kendi emeğinizle ve hedeflerinizle bulmalısınız. Ve unutmayın, gerçek başarı sizi düşürmek isteyenlere karşı böyle sessizce yükselmekten geçer sevgili aslanlar. Tekrar bir başka videoda görüşmek dileğiyle.